Derse gidip geliyor. E niye? Yani benim o kadar şeyim yetiyor. Hani var ya e, bir şartlı Mekke'de dua etmiş de Ya Rabbi dedi. Ben Memo Haso dedi benim çocuğumu öldürse. Kürt bu bak. Haso benim çocuğumu öldürse, Hasan öldürse. Bir yolunu bulup da görmeden benim evime misafir gelse. Vallahi misafir olduğu için ona dokunmam. Çünkü niye? Benim evime gelmiş artık. Ben de senin evine geldim ya Rabbi. Sen bilirsin artık. Dua etmiş. Başka bir zat. Adamın bir tanesi çoban. Çoban çok önemli. Bunlar, bunlar da misal olacak. Ben bunu Rab, ra, rahmetli anne babama kullandım. Çoban öyle bir yer ki Bağdat'a yakın bir yer. Bu vakadır. Evliya menkıbelerinde yazıyor. Olmuş yani, hikaye yazmazlar aşağı. Ondan sonra bu çoban Kabe'ye giderlerken bu çobana denk gelenler ona misafir olurlarmış. Yani bir su içerlermiş, su gösterir. Abasıyla su dağıtırmış o ki haç kervanlarına. Bazılarını da misafir edermiş yani yanına. Hal, şeyini verirmiş yani. Ee, bu postu var ya oturduğu, koyunları otlatırken şey vermiş, sağarmış, süt verirmiş. Böyle bir adammış yani. Allah'ım senin evine geliyorlar, sana geliyorlar diye dermiş. Senden dolayı demiş, senin misafirlerin benim misafirimdir. Ya Rabbi demiş yani. Senin misafirin benim misafirimdir. Senin evine gidenlere benim, senin misafirin, senin yolunda. Hacca gidiyor ya, senin evine gelecekler. Benim evimdir diyor Mekke. Ondan sonra bu adam böyle seneler şey. Bir günde o köyün bir tane sarhoşu, berduşu e, vefat etmiş. Ama çok iyi niyetliymiş. Şey yapamıyor yani. Bu da haf ve reca yani. Reca olarak kabul ediyor. O vefat edince sarhoş olduğu için köyde kimse görmedi. Karısı ne yapayım demiş yani. Bir gün geçti kokacak bu. Kimse görmüyor. Kadın haliyle gömemem, kadın gömemez diye. Öyle düşünmüş. <clears throat> Gitmiş çuvala koymuş götürmüş. Çobana demiş ki sen erkeksin demiş, ha bunu göm. Ya ben ne anlarım demiş ya bu cesedi demiş. Ya göm işte erkeksin demiş ya ben sana kazmayı şey yapayım sen indir demiş. Mezara. İndirmiş. Kapatmışlar ikisi. Demiş ki sen demiş bir dua et. E ben dua bilmem ben çobanım demiş ya. Ondan sonra zorlayınca bir şeyler demiş yani. Ne dediğini bilmiyor. O gece o köylü herkes rüya görüyor. Adama, adamın merhamete mazhar olduğunu.
Cenab-ı Hak merhametle baktığına mazhar olmuş. Sonra neyse kadına geliyorlar. Ne yaptın bunu böyle böyle. Nerede gömdün şu? E ne dedim şöyle şöyle. E, o zaman demiş ki bu iş sır kadında değil. Bütün köylü görüyor. Doğru çobana gidiyorlar. Ne yaptım ben gömdüm. E tamam gömdük de sen ne yaptın? Dua et. Ne dedin demiş. Ya ben ne olacak demiş ya çobanım demiş. Ya ne dedin yani? Sırrı arıyorlar. Bu adam nasıl merhamete mazhar olmuş? Nereye oynatmış yani? Bir yer oynamış yani. Demiş ki Allah'ım senin adına, senin misafirlerine ben de bir ev sahiplik yaptım. Misafirlerine bana yakışır gibi muamele ettim. Ben bu kadar yapabiliyordum. Geçenlere, senin evine gidenlere, hacca gidenlere, misafirlerine süt verebiliyordum. Abama oturttu. Su veriyordu. Bana yakışır gibi senin misafirine muamele ettim. Allah'ım benden de sana bir misafir geliyor. Sana yakışır gibi muamele yap. Bana, senin misafirine bana yakışır gibi muamele yaptı. Benim bilirsin ki başka gücüm yoktu. Ama benden de sana bir misafir geliyor. Sana yakışır gibi muamele yap. Kabirde rahmetli babama da öyle demiştim indirdiğim zaman. Ya Rabbi senin adına gelen insanların kahrını çektim dershanede. Senin adına hakaret mi duymadı? İşkence mi yapmadılar içeride? İçeriye mi koymadılar? Mahkemelerimiz mi olmadı? Elhamdülillah şükürler olsun. Senin adına sineme çektim. Senin adına bunu. Allah'ım benden de sana birisi geliyor. Sana yakışır gibi muamele yap. Senin adına gelenlere ben yapabildiğim, bana yakışır gibi yaptım. Yapmaya çalıştım. Yani dershaneler bambaşkadır. Ne bunları anlattım? Bu adam bak ne ya? Bu dershane açılmasıydı o Şahin.
Hı.
Öyle değil mi? Yeni Fatiha. Değil mi? üç dört gün önce. Hiç hayatında namaz olmamış. Eylemi bilmiyor. Nasıl başlattık namaza? Bismillahirrahmanirrahim değil mi? Hatırlıyor musun? Şahitsin sen onu.
Hı.
Namaza başlattık. Nasıl? Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Üç defa der tamam. Namaz. Ya acaba olur mu hocam dedi ya beni şey yapmak için misin? Hayır dedim. O da biliyorsun ha bundan ileri. Ondan daha ileri.
Evet.
Allah'ın hikmeti. Bu, bize bu, bu rızkımız bunlardan, otçulardan da açıldı bu sene. Ondan sonra, ondan sonra daha ileri.
En şeyden başladık. Ağırından.
Ya.
En ağırından.
Kimden?
En ağırından diyorum başladık.
Ön ağrından. Vallahi ön ağrından. Şahin geldiği zaman akşam görmedim mi? Böyle gözler kıpkırmızı, çanak gibi olmuş. Bana ne diyor? Hocam ben düzelmek istiyorum biliyor musun? Ben kafada böyle ha, biliyor hala titriyor değil mi vücudu?
Hı.
Ben düzelmek istiyorum biliyor musun? Allah'ım ya Rabbi. Ha bu senin kulların ya. Ha bu evine gelmiş ya. Senin evine gelmiş ya. Senin evine gelmiş ya. Ben de kimim? Güya ben de Allah'ın kullarına yardım ediyorum. Ondan sonra, Ya Rabbi. Ya Rabbi ya, sen Allah'sın ya. Ha bunları geliyorsun. İyi gel otur. Gel otur. Bir ders dinledi. Bir de ayet-i kürsü okudu. Adam şimdi biliyorsunuz. Elhemi ezberlemiş değil mi? Geldi heyecandan. İlk bana kapıdan girer girmez selam vermeyi bilmiyor ki. Selam yok. Hocam dedim selam ver. Şaşırdı. Aleyküm selam dedi. <laughs> Dedi ben verdiğimi zannettim. İyi. Hocam dedi ayakkabı çıkarmadı. Ben elhemi ezberledim biliyor musun? Ama bu adam ne ezberliyor şimdi? Ne ezberlettiriyorsun? Ayet-i